Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, sıfırdan kolay Arapça derslerimizle baş başayız. Şu anda Ed-Dersü Thâminu sekizinci dersi işlemeye başlıyoruz. Evet, sekizinci dersimizin konusu El-Maidetu Sofra. Bir önceki dersimizde doktor konusunu işlemiştik. Doktor muayene odası ve muayene odasında bulunanlar, doktor, hasta, muayene etme ve bir de insanın azaları. İşte neydi? Gözü aynun, burnu enfun, ağzı femun, kulağı üznün, kalbi kalbun, göğsü sadrun, eli yedün, ayağı riclun gibi bu konuları işlemiştik. Bugün de el maidetü sofra. Evet, yemek sofrası ile alakalı konumuza başlıyoruz. Maidetün sofra. Mil'akatün. Arkadaşlar ne demek mil'aka? Kaşık. Şevketün şevke. Çatal. Sikkinun sikkin. Bıçak. Tabakun tabak. Tabak. Devrakun devrak. Sürahi. Kubun kub. Bardak. Fincanun fincan. Kahve fincanı. Mellahatun mellaha. Tuzluk. Mindadetun mindade. Sehpa. Sellacetun sellace. Buzdolabı. Kibritun kibrit. Kibrit. Sabunun sabun sabun. Fakiyetün fakiyetün meyve. Huh huhun şeftali. Kummesra kummesra armut. Bazillau arkadaşlar bazillau bezelye. Bamiyetün bamya. Bamiye bamya. Fasulya fasulye. Bazıncan bazıncan. Kurunbun kurumbun lahana. Kusetun kuse kabak. Hadravatun hadravat yeşillikler. Bekrun Bekir yumsiku tutuyor, esikkine bıçağı tutuyor. Bekir bıçağı tutuyor. Bekrun Bekir yekuluyor bir şevketi çatalla yiyor.
Bekrun Bekir yeşrabu içiyor el ma'e suyu. Bekrun yeşrabul ma. Bekir suyu içiyor. El ma'u su fit devraki sürahidedir. El ma'u fit devraki su sürahidedir. Hâzâ devrakun fârigun. Bu boş sürahidir. Hâzâ devrakun fârigun. Bu boş sürahidir. El mil'akatu kaşık ve şevketu çatal alel mindadeti sehpanın üzerindedir. El mil'akatu ve şevketu alel mindade. Kaşık ve çatal sehpanın üzerindedir. Ala ne manasında arkadaşlar? Üzerinde olmak. Evet, ala önemli bir harf cerimiz. Ala üzerinde olmak değil mi? Ala ne demekmiş? Üzerinde. Bekrun Bekir yekulu yiyor. El eruzze evet pilavı, pirinç pilavını bil mil'akati kaşıkla. Bekrun yekulul eruzze bil mil'akati. Bekir pirinç pilavını kaşıkla yiyor. Bekrun yakta'u kesiyor. El cübne peyniri bis sikkini bıçakla kesiyor. Bekrun yakta'ul cübne bis sikkini. Bekir peyniri bıçakla kesiyor. Eddecacetu fit tabaki. Eddecacetu tavuk fit tabaki tabaktadır. Fi harfi ne manadaydı arkadaşlar? D, da. Evet, D, da. Fi, D, da manasında. Peki B harfi ceri B ile manasında. Onunla, ile manasında. Evet. Burada üç tane harfi cer öğrendik. Harfi cer ne demek? Harfi cer kendisinden sonra gelen ismin sonunu kesreleyen ve fiille o isme irtibat kurduran harfler demektir. Evet arkadaşlar. Et-tedribat, alıştırmalar. Et-tedribul evvelu, birinci alıştırma. Maidetün. Ben burada söylerken siz de ne yapıyorsunuz? Tabii ki tekrar ediyorsunuz. Maidet bir arkadaşlar, arkadaşlar bir harekeli okuyorum. Bir de harekesiz okuyorum. Yani sanki bir cümlenin ortasındaymış gibi okuyorum. Maidetün.
Bir de cümlenin artık bitmiş sonunda gibi maide. Ve siz de aynı şekilde tekrar edin benimle beraber. Maidetün, maide, sofra. Mil'akatün, mil'aka, kaşık. Şevketün, şevke, çatal. Sikkinun, sikkin, bıçak. Tabakun, tabak, tabak. Devrakun, devrak, sürahi. Kubun, kub, bardak. Fincanun, fincan, fincan demek. Mellahatun, mellaha, tuzluk. Mindadetün, mindade, sehpa. Sellacetün, sellace, buzdolabı. Kibritun, kibrit, kibrit. Sabunun, sabun, sabun. Huhun, huh, şeftali. Kümmesra, kümmesra, armut. Fakiyetün, fakiyetün, meyve. Bazillau, bazillau, bezelye. Bamiyetün, bamiye, bamya. Fasulyau, fasulya, fasulye. Bazincanun, bazincan, patlıcan. Farigun, farig, boş. Kurumbun, kurumb, lahana. Kusetun, kuse, kabak. Hadravatun, hadravat, yeşillik. Et-tedribu thani. Evet, şimdi yazı ile resimleri, şekilleri birleştiriyoruz. Min dadetün. Min dadetün. Mil'akatün. Kaşık. Sehpa. Tabakun. Tabak. Fasulye. Evet, şimdi de şekiller ile, resimler ile yazıları bağlantı kuruyoruz. Aralarında bağlantı kuruyoruz. Maidetün, devrakun, kümmesra. Maidetün sofra. Devrakun sürahi. Kümmesra armut. Sikkinun bıçak. Fakiyetün meyve. Bazıncan patlıcan. Bamiye. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bamya bu. Çok benzemese de bamya. Bazilla bezelye. Kuse kabak. Huhun şeftali.
Fincanun. Kurumbun. Lahana. Evet. Sabun. Tekrar ediyoruz. Sabun. Mindade. Sehpa. Fasulya. Fasulye. Sabun. Sabun. Bazincan. Patlıcan. Yakta'u. Kesiyor. Sellace. Buzdolabı. Derrace. Bisiklet. Bazilla. Bezelye. Yakta'u. Kesiyor. Ma. Su. Hadravat. Yeşillikler. Ma. Su. Kubun. Bardak. Kuse. Kabak. Fakiyetün. Meyve. Fakiyetün. Meyve. Kümmesra. Armut. Huhun. Şeftali. Kibritun. Kibrit. Evet. Şu birinci. Aynı yazılan sabun. Yaktau. Kesiyor. Yaktau. Kesiyor. Maun. Su. Maun. Su. Fakiyetün. Meyve. Fakiyetün meyve. Evet, şimdi arkadaşlar yazı derslerimizi öğrenmeye başlıyoruz. Yani dat harfinin yazılış şekli. Şimdi dat harfinin burada ortada yazılışlarını görüyoruz. Ehdar, yeşil, mindade, sehpa, beydun, yumurta, yetevaddau, abdest alıyor. Bakın dat harflerinin yazılışları. Hadravat, yeşillikler, yadhak, gülüyor. Vav harfinin yazılışları arkadaşlar. Fevk, ortada yazılışları bunlar. Hadravat, fevk üstünde demek. Hadravat, yeşillikler. Thumun, görüyorsunuz. Sarımsak ki vav ortada. Yetevattau, abdest alıyor. Şevke, çatal. Devrak, sürahi. Mouse, muz. Vecun, ha, vav'ın başta yazılışı. Vav başta, diğerleri ortada. Deva, ilaç. Yetenavülü alıyor, yiyor, içiyor manalarında. Evet, yine yazılara devam ediyoruz. Bunları defterimize yazmayı ihmal etmeyelim. Z harfinin yazılışları. Evet. Eruzun, pirinç. Hubuzun, Ekmek. Yenzilu iniyor. Cezerun havuç. Sin harfi. Sikkinun bıçak. Müderrisun evet si başta. Müderrisun si sonda öğretmen. Yescudu secde ediyor. Sin ortada. Kurrase sin yine ortada. Et-tedribu sabi'u. Şimdi arkadaşlar cümleler ile resimleri birleştiriyoruz. Bekrun evet yektubu bil kalem. Bekir kalemle yazıyor. Birleştirdik. Bekrun yeclisu alel kürsiyi. Bekir sandalye üzerinde oturuyor. El kitabu fevkal mektebi. Kitap masanın üstündedir. Bekrun yekulul portakal. Bekir portakal yiyor. Ne yaptık? Resimlerle evet anlatılan cümleleri birbirine ne yapmış olduk? Birleştirmiş olduk arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yine yazılarla alakalı dersimiz F harfi. Başta üstünlü yani fethalı F, kesralı F, zammeli F. Fakiyetün, fincanun, kesralı, fustanun, fistan. Evet. F, fi, fu. Şimdi sin harfi arkadaşlar. Fethalı sin, seyyara. Kesralı sin, sikkin. Zammeli sin, suk. Ne demekti suk? Çarşı. Sikkin. Evet. Bıçak. Seyyara ne demek? Evet doğru. Arkadaşlar otomobil, taksi. S, Si, Su. S, Si, Su. Evet şimdi F harfi başta, ortada, sonunda, bir de H harfi. Fustanun. Başta F. Tuffahun. Ortada F. Mevkifun. Sonda F. Başta F. Ortada F. Sonda F. F harfi.
F harfi dudak harflerindendir arkadaşlar. F, B, M, V, F bunlar dudak harflerinden. Hubzun. Evet, H harfi başta. Yahrucu ve huhun arkadaşlar. Bunlar nedirler? Bunlar başta, ortada, sonda yazılışları. Başta H, ortada H ve arkadaşlar sonda H olarak ne yapıyoruz? Öğrenmiş oluyoruz. H harfimizin, biz buna H diyoruz. Karıştırmamasında H, H diye H harfimizin diyelim. Evet. Yazılış şekillerini ne yapmış olduk? Arkadaşlar beraberce öğrenmiş olduk. Arapçada biliyorsunuz üç tane H, H, H diyebildiğimiz H var. Birisi H, diğeri H, öbürü kara H dediğimiz H. Bunları karıştırmayacağız. Okuyuş şekillerini. Et-tedribul aşir ve arkadaşlar son alıştırmamız yine yazı ödevi. Kıf. Ne demek kıf? Dur. Ma, su. Bunu iki defa, üç defa yazalım. Biz bir defa beraber yazalım. Evet. Kıf. Bir de ne yazalım? Ma, maun. Su. Evet arkadaşlar. Dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah faydalı olduğunu ümit ediyorum. Ve bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.